Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da yeni bir güne uyandık tabii ki. Yazılı basında yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşacağız. Propaganda süreci bugün itibariyle başladı. Ee, sokaklarda, billboardlarda, e, reklam panolarında yavaş yavaş e, neyi görüyorsunuz? Adayların fotoğraflarını, adayların daha doğrusu sloganlarını, bunları hep birlikte görüyoruz. Son yirmi gün kaldı. yirmi gün sonra ne olacak? Halk sandık başına gidecek. Ee, benim asıl merak ettiğim ne kadar kişinin oy kullanmak için gerçekten sandığa gideceğidir. Ee, hareketli dönemler yaşayacağız bu yirmi günlük süreçte. yirmi beşinde ise yerel seçim için e, yerel idari amirlerinin kim olacağına karar vereceğiz hep beraber. Partiler bu konudaki arayışlarını tamamladı. Ee, sadece belediye e, başkanları değil, belediye meclis üyelerinin de heyecanı yavaş yavaş artık sokaklara taşmış durumda. Ee, diğer yandan ekonomik anlamda ülkede seçim ekonomisi dediğimiz o ekonomik e, yapının yavaş yavaş artık hissedilmeye başlandığını göreceğiz. E, yeni yıl yine e, önümüz biliyorsunuz, yılbaşı alışverişleri ve yılbaşı kampanyaları esnafın daha çok uğraştığı nokta burası. Yani siyaset seçimle, esnaf geçimle, vatandaş da yine aynı şekilde geçimle uğraşmaya devam ediyor. Dediğim gibi yeni bir haftadayız. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Cengiz Refikoğulları günaydın, iyi yayınlar demiş. Günaydın sevgili Cengiz sana. Halil Koral abim bizimle beraber. Halil abiciğime de buradan günaydınlar diliyorum. Sevgilerimi gönderiyorum.
Evet, yazılı basında yer verilen haberleri bir görelim. Dediğim gibi billboardlar ve reklam panolarında daha çok adayları, adayların sloganlarını göreceğiz demiştim. Muhtemelen zaten görmeye başlamışsınızdır bu sabah itibariyle. Örneğin Hamitköy çemberinde C T P'lileri görmüşsünüzdür, bayrak sallıyorlardı. Ee, sevgili Sıla Usar, Lefkoşa Türk Belediyesi Başkan adaylarından biri, ee, onun fotoğrafıyla beraber e, Hamitköy çemberinde bir selamlaşma yaptılar. E, oradan geçen insanlarla. E, biraz daha ileride e, Altınbaş ışıkları dediğimiz noktadaysa hemen sol tarafta Sayın Harmancı'nın bir billboard, büyük bir billboardda fotoğrafını gördük. E, dediğim gibi e, muhtemelen Atatürk Stadyumu'nun oradaki billboardlarda göreceksiniz birçok adayın fotoğrafını. Hep beraber izleyip göreceğiz. Umarım bu seçim süreci e, güzel ve sağlıklı geçer. Eleştiriler kapsamında da. Ayşe Kızılcanlı'lı günaydınlar, hayırlı yayınlar demiş. Günaydın sevgili Ayşe, selamlarımı gönderiyorum. Metin Marasali abim bizimle beraber. Metin abimize günaydınlar, kolay gelsin demiş. Teşekkürler Metin abicim, sana da kolay gelsin e, diyelim. Ve Gündem Kıbrıs propaganda başladı başlığını kullandı. Ön sayfasında ve manşet haberinde. yirmi beş Aralık tarihinde yapılacak yerel kuruluş organları genel seçimleri için bugün propaganda süreci başladı. Öte yandan Y S K kesinleşen aday listelerini de açıkladı. Seçim maratonu bugün resmen başladı. Adaylar sahaya iniyor. Zaten sahadaydı ama biraz daha fazla görünür olacaklar bu süreç içerisinde. Ee, Sadık Gardiyanoğlu on yılda yapamadıklarınızı bir dönemde yapacağım diyor. Kime e, bu gönderme? Ee, daha çok Harmancı yönetimine. Çünkü iki dönemdir Sayın Harmancı Belediye Başkanlığı'nı yürütüyor. sekiz yıl, on yılda diyor yapamadığınızı, bir yılda e, Sayın Kadrioğlu vardı, dokuz yıl hem C T P'ye hem e, T D P'ye gönderme yapıyor. Sizin diyor on yılda yapamadığınızı ben bir dönemde yapacağım diyor. E, bunları konuşacağız tabii ki süreç içerisinde. Neye dayanarak böyle söyledi? E, konuşacağız. Mehmet Harmancı kavgayı değil sevgiyi büyüttük biz dedi. Sıla Usar İncirli Lefkoşalı hak ettiği hizmeti uzunca bir süredir alamıyor diye vurgu yaptı. Mahmut Özçınar Güzelyurt üreten bir tarım şehri olacak dedi. Ceyhun Kırok projelerimiz hazır, enerjimiz yüksek dedi. Ee, Kürşat Özer akil insanların ve muhtarların da dahil olabileceği bir kent konseyi kuracağız. Kent konseyi kurmak e, yeni, yeni duyduğumuz, işittiğimiz bir şey aslında var. Dünyada var bunlar.
Yeni bir vaatle ortaya çıkan isim Kürşat Özer oldu gördüğüm kadarıyla. Hasan Sadıkoğlu İskele'de seçimi kesin kazananlar arasında bakılan bir isim, onu söyleyeyim. Ne demiş? İskele'nin sürdürülebilir kalkınmasını sağlayacağız dedi. Başarılı bulduğum bir belediye başkanıdır Hasan Sadıkoğlu. Öncelikle onu söyleyelim. İlker Edip güçlü gelecek yeni projeler hazır dedi. Nidai Güngördü ise yasalar çerçevesinde demokratik bir seçim süreci yaşanmasını temenni ediyorum ifadeleri ön sayfaya çıktı ve propaganda süreci başladı. Ön sayfada manşette yer alıyor. Tüm adayların görüş ve düşüncelerini Gündem Kıbrıs'ta sizinle beraber paylaşmaya ve aklınızda e, oyunuzu doğru şekilde kullanabileceğiniz veya inanabileceğiniz projelere, inanacağınız kimselere oy verebilmenizi sağlayabilmek elbette ki bu seçim sürecinde adilane e, görüşümüz ve düşüncemizdir. Şimdi e, devam edelim. Halil Koral abim bu mal ucuzlayacak demeyle o mal ucuzlar mı? Hayır. Elbette ki ucuzlamaz. Ortaya proje koymak, sıcak paranın akışını sağlamak gerekiyor. Bunu ucuzlatalım deyince ucuzlamıyor. Bunu hepimiz beraber yaşadık. Ee, Sayın Başbakan'ın aklında ne var bu konuda? <coughs> Bilmiyorum ama öğrenmeye çalışacağım. Metin Marasel abimiz gizlinden yem sübvansiyesi yaptılar galiba, hayvancıya inanırsınız et ucuzladı diye vallahi gülmeyeceğim inadına demiş <laughs> sevgili Metin abicim. Olabilir, bir bir şey oldu orada. Çünkü biri e, kasaplarla hayvancılar birbirine girmişti neredeyse. Sonra birden bir uzlaşı çıktı. Aniden kırk T L düşürüldü et fiyatları. E, arada bir sübvansiye olmuş belli yani. Da nereden buldular onu, nasıl buldular, neye göre yaptılar ben de bilmiyorum. Derin Okçelen, günaydın Çiğdem Hanım, iyi yayınlar demiş. Günaydın sevgili Derincim, selamlarımı gönderiyorum. Ve devam edelim halkın sesiyle. Su gibi içiyoruz. Ne içiyormuşuz? Ülkeye sadece bir yılda otuz beş milyon dolardan fazla içki ithali yapıldı. E ama bunu vatandaşlar içmiyor ki. Yani e, evinde olan insanlar e, ekmek bulamıyor. Nasıl e, alkol tüketsin ki? Alkol de çok pahalı. Bu tüketimin, ithalin e, en büyük kaynağı elbette turizmdir, e, otellerdir, kasinolardır vesairedir. Dolayısıyla e, böyle olması aslında çok da zararlı değil. Alkolik bir toplum değiliz. Bunu hepimiz biliyoruz. E, meyhanelerdir, şudur budur. Yani e, toplu kişilerin bulunduğu yerlerde daha fazla tüketim oluyor. Olsun, bir şey değil. E, ithalatçı da kazanmalı, turizmci de kazanmalı. Her şeyi önüne koyabilmeli bir müşterinin, değil mi? Bir misafirin.
Et fiyatlarında indirime gidildi. Başbakan Ünal Üstel yaptıkları girişimler sonucunda et fiyatlarında indirime gidildiğini söyledi ve et kaçakçılığının önlenmesi için sınır boyunca yirmi dört saat takip yapacak sistemler kurulacağını da bildirdi. Hayırlı olsun diyelim. otuz kırk yıldır et kaçakçılığının önüne geçilememişti. Umuyorum bu defa geçilir. Hasta mahkumlar tedavi olamıyor. Merkez cezaevindeki sorunlar çığ gibi büyümeye devam ediyor. Yeni bir cezaevine geçilmesine rağmen eksiklikler hala varlığını hissettiriyor ama sağlık insani bir haktır. E, mahkumlar da e, görevli doktor olmasına rağmen cezaevinde sağlık hizmeti alamıyor. Bunun nedeni ise mevcut müdürün beceriksizliği. Bu kadar basit. Mevcut müdür bir türlü o işi koordine edemiyor. Edemediğinden dolayı da sürekli gazetelerde merkez cezaevi ile ilgili negatif haberler çıkıyor. Umuyorum İçişleri Bakanlığı yakın bir dönemde bu uyarıları, bu haberleri dikkate alır diyelim bir isyan çıkmadan. Ee, Kıbrıs Haber'le devam ediyorum. Kıbrıs Haber, sigara kullanımı ilkokulda başlıyor. Bu önemli bir haber. Ee, ciddi uyarıcı bir haber. Sigara kullanımı ilkokul düzeyine kadar düşmüşse hepimizin kendimizi sorgulaması gerekiyor. Hepimizin, her birimizin, ailelerin, öğretmenlerin, e, sosyal çevremizin, akrabalarımızın, herkesin kendini sorgulaması gereken bir durum. Eğer sigara, sigara uyuşturucu maddedir yani, onu söyleyelim, herkesin elinde var, herkes içiyor ama sigara uyuşturucu bir maddedir. Dolayısıyla e, bu tür uyuşturucu maddelerin ilkokul düzeyine kadar düşmüş olması toplumsal bir sorundur. E, dolayısıyla bu konuda e, mutlaka uyarılara dikkat etmek lazım. E, bilmiyorum, belki aile danışmanları kurmak lazım. Çocukların kötü alışkanlıklardan, kötü arkadaşlıklardan ve kötü çevrelerden uzak kalabilmeleri için e, herkesin üzerine düşeni yapması gerekiyor. Ama bunun için önce eğitim şart, uzmanlık şart, e, herkese, her bir bireye ulaşabilmek şart. E, bu sosyal problemlerin önüne geçebilmek için sosyal devlet düzeyinde projeler yapmak lazım. Bu önemli bir haberdi bana göre. Lütfen dikkate alalım diyelim ve ön sayfadan aktarılan bu haberle devam ediyorum mesajlara. Çetin Karaokçu günaydın demiş. Günaydın sevgili Çetin. Halil Koral abim hayatında siyasi bir cümle dahi okumamışlarla bu kadar olur. Ee, boşuna uğraşmayın, yalanla siyaset olmaz, gün gelir patlar demiş Halil abicim. Ee, aslında doğru da söylüyorsun, <laughs> onu söyleyeyim. Gün gelir patlar. Biz zaten aslında biliyor musun patladık. Yani aslında sosyal bir patlamanın eşiğindeyiz. İnşallah bu uyarıları vatandaşın ne söylediğini duymaları gerekiyor bu patlamalardan kurtulmamız için.
Aksi halde ciddi anlamda sorun ve sıkıntılar yaşamaya devam edeceğiz. Halil Çetin, günler aydın, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum ve günaydınlar sevgili Halil sana da. Bir Kıbrıs gazetesine bakalım hemen. Kıbrıs, hedef düzgün piyasa başlığını kullandı. Başbakan Ünal Üstel kaçak etin önlenmesi için güvenlik toplantısı yaptı. Kıbrıs'ta konuşan Ekonomi ve Enerji Bakanı Amcaoğlu da Yaş Sebze ve Meyve Referans Belirleme Komitesi'nin bu haftadan itibaren düzenli toplanacağını söyledi. E, Aras da diyor hafta sonu cıvıl cıvıldı. E, Kıbrıs gazetesinin el değiştirmesiyle görüyoruz ki biraz daha e, toplumsal haberlerin öne çıktığını, manşetlerin öne çıktığını görüyoruz. E, bu el değiştirme hayırlı olmuş gibi görünüyor. Bir ölü toprağı vardı. E, o ölü toprağı yavaş yavaş kalkıyor gibi. E, hayırlı uğurlu olsun bir kez daha. E, Gambiya uyarı atışı yaptı. Ön sayfada yer alırken sür başlıkta vatandaş fiyatlardan şikayetçi. Yeni yıla doğru geri sayım başlarken kampanyalar yavaş yavaş kendini gösterse de otel ve restoran rezervasyonlarının e, biraz daha fazla e, düşürülmesi yönünde vatandaşın talebi varmış. Ön sayfada yer alıyor bu haberde ve propaganda süreci başladı haber başlığı ise Kıbrıs'ın sür başlığında yer alıyor. Kıbrıs Gerçek, Lefkoşalı hak ettiği hizmeti uzunca bir süredir alamıyor dedi. E, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin e, adayı Doktor Sıla Usar ön sayfada yer aldı. Lefkoşa Türk Belediyesi Belediye Başkan adayı. Karşılaşacağımız zorlukların farkındayız ama cesaretimizi kaybetmedik dedi. Cumhuriyetçi Türk Partili belediyeleri referans gösterdi. E, gerek Avrupa Birliği'nden gerekse Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerin sıklaştırılacağını, sıcaklaştırılacağını, e, ortaya projelerin konulacağını ve bu projeler karşısında kaynak yaratmak adına elinden geleni yapacağını söyledi. Sıla Usar ön sayfada yer aldı bu sabah itibariyle. Ee, Yeni Düzen gazetesiyle devam ediyorum ve barikatta eziyet başlığını görüyorsunuz. Hafta sonu Kermiya'dan geçmek eziyete dönüştü. Sinirler gerildi, kuyruklar uzadı. Araçlı geçişler çileye döndü. Ön sayfada yer alıyor. Ee, özellikle bu kara sınır kapılarının genişletilmesi, personelin arttırılması ve vatandaşların kuzeye geçerken ve de güneye giderken, yani gidiş gelişlerde rahat bir şekilde geçiş yapabilmesini sağlamak e, uzunca bir süredir konuşulan bir konudur. İnşallah bu konuyla ilgili de gereki, gereken şey yapılır. Yani yolun genişletilmesi yetmez geçişlerin rahatlatılabilmesi için.
Yolun genişletilmesinin yanında e, oradaki bilgisayar sistemlerinin, gözlemci noktalarının ve oradaki memurların arttırılması, rahat bir şekilde arttırılması, işlemlerin hızlı yapılması gerekiyor. Giriş ve çıkışların kolaylaştırılması açısından. Yoksa siz yolu beş şerit yapın, beş şerit araba da olsun ama e, kontrol noktasında beklesin. Kontrol noktasında çok fazla beklemeden geçişlerin yapılabilmesi lazım. E bunun için de oradaki personelin hem arttırılması hem de süratlendirilmesi gerekiyor. Belki bilgisayar sistemlerinin hızlandırılması lazım. Belki bir barkod sistemi olur. Okutursunuz dın diye geçer. Hepimizin kimliğinde çipler var. O çipler ne işe yarıyor? Şu an kullanılıyor mu? Yok. Onlar kullanılmalı. Kağıt işinden vazgeçmek lazım. Mühürlüyor, tekrar veriyor, bilmem ne yapıyor falan. Bunlardan vazgeçmek lazım. O geçişlerin hızlandırılması için. Aksi halde istediğiniz kadar çift şerit, dört şerit, duble yol yapın. Fark etmiyor. Disiplinle ne pisi pisine ölüyoruz pardon. Yaşanan trafik kazaları ile ilgili rakamlar gerçekten ürkütücü. Havadis gazetesinin ön sayfasında yer alıyor bu sabah itibariyle. sekiz ölüm on yaralanma var bu arada. E, Havadis gazetesi bir Ocak bir Aralık tarihlerini e, baz almış e, ve pisi pisine biz ölüyoruz diyor. Sokaklarda, trafikte bu haberde yine ön sayfadan aktarılıyor. Ve Erbil Alasya, günaydın, iyi yayınlar demiş. Günaydınlar sevgili Erbil sana da. Metin Marasal abimiz, Eğitim Bakanı bu konuda önlem almalı. En azından ortaokul dönemine kadar çocuklara nakit para verilmemeli. Ee, okulda harcayacağı kadar okul kantininde geçerli kredi kartı uygulanmalı. Doğru, çok da güzel bir sistemdir, kontrollü bir sistemdir Metin abiciğim ama bunun için vizyon lazım bunlara, vizyon. Öyle bir vizyon yok. Ee, İngiltere'de okullarda uygulanır ve uyuşturucuya engel olundu diyor. Çok güzel. İşte bakın böyle sizin gibi insanların bu tür mesajlarını dikkate alıp bunları uygulayabilmek için proje yapmak lazım. Ne, yani ne gerekiyorsa onu yapmak lazım. Halil Koral abim, Ziya Hoca seçime e, giderken nüfusumuzu açıklar mı? Hafta sonları harıl harıl çalışıyorlarmış acaba diyor. Öyleymiş. <laughs> Hafta sonları harıl harıl. Sadece hafta sonu değil, hafta içi de öyleymişler. Namık Kemal Kızar abimiz, günaydın abim, faydamıza olan her şeye zorluk çıkarmayı kendimize meslek edinmişiz. Ne yazık ki öyle. Ne yazık ki öyle. Faydamıza olan, bir de dünyada iyi olan hiçbir şeyi almamışız. Nerede bir e, batının kötü alışkanlığı, kötü huyu var onu almışız. İyi olan bir şeyini alamamışız, becerememişiz. Onlar gözümüze çarpmıyor çünkü.
Yani bunun ne okuma oranıyla ilgisi var, ne onunla ne bununla. Biraz vizyon, biraz bu memleketi sevmek, biraz insanımızı sevmekle alakası var. Gerisi zaten gelmiş oluyor. Evet, mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum. Burada programı tamamlıyorum. Ee, çok çok sağ olun gönderdiğiniz tüm mesajlar için. Yarın sabah saat sekiz otuzda burada olacağım. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la günaydın'ı sundu.